Sevgili Orhan Eren, Türkçe kökenli olan isminiz Orhan, şehrin yöneticisi ve hakimi anlamına gelmektedir. Dışarıdan aldığınız enerjiyi içinizde saklıyorsunuz. Dışarıya kapalısınız. Bu da sizi biraz bencil gösteriyor. Fazla duygusal olduğunuz için kıskançlığa da yatkınsınız. Sevdiklerinizi çok sahiplenirsiniz. Ama yine de kendi istekleriniz ağır basıyor. Empati yetenekleriniz pek gelişmemiştir. İnatçı yönünüz bazen insanları sinirlendirecek noktaya ulaşır. Başarılı olmayı arzu edersiniz. Azimle çalışır ve istediklerinizi elde edersiniz. İnsanların hayranlıklarını kazanmak istersiniz ve takdir edilmek hoşunuza gider. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Gizemli bir kişiliğiniz var. Gizliliği seviyorsunuz ve duygularınızı açığa vurmaktan kaçınıyorsunuz. Tereddütlüsünüz ve karar vermekte zorlanmalar yaşayabilirsiniz. Sakin ve durağansınız. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Üstün güçlere sahip ve sağduyulusunuz. İsminiz sizi felsefi ve yaratıcı, hızlı düşünen biri yapıyor. Müzik, sanat ve dramaya yatkınsınız. Bu konuda eğitim alırsanız başarılı olabilirsiniz. Öz bilinciniz haksızlıkla karşılaştığınızda kendinizi rahat hissetmenizi engelleyebilir. Ayrıntılardan ve monotonluktan hoşlanmıyorsunuz. İlginizi çekmezse başladığınız işi bitirmekte zorlanırsınız. Okumaktan, açık hava aktivitelerinde huzur ve rahatlama yaşamaktan zevk alır, doğanın güzelliklerinin tadını çıkarırsınız. Çok bireysel ve bağımsız birisiniz. Kendi düşünceleriniz içinde yaşıyorsunuz. Arkadaşlarınız sizi samimi ve çekici bulup bulamayacaklarını bilemezler. Mutsuz veya hayal kırıklığına uğradığınızda karamsar ve huysuz olabilirsiniz. Yanlış anlaşılmış ve takdir edilmemiş hissedebilirsiniz. Başkaları sizden yardım istediğinde hayır demekte zorlanırsınız. İnsanlar cömertliğinizden dolayı sizi takdir ederler. Türkçe kökenli olan isminiz Eren, olağanüstü sezgileriyle bir takım gerçekleri gördüğüne inanılan deneyimli, akıllı kimse ve dost anlamına gelmektedir. Sıcak kalplisiniz, sevgiden beslenen fedakar bir kişiliğiniz bulunuyor. Enerjiniz çabuk tükendiği için çok atak sayılmazsınız. Ama özgürlüğünüze aşırı derecede düşkünsünüz. Bu yüzden kimi zaman asi tavırlar sergileyebilirsiniz. İsminizin baş harfi Merkür ve İkizler Burcu etkisinde olduğu için iletişim ve zeka en belirgin özelliğinizi oluşturuyor. Hayal gücünüz o kadar kuvvetli ki bazen gerçekle düşü birbirine karıştırırsınız. Zorlayıcı bir kişiliğe sahipsiniz. Fırsatlara hemen atlayıp aceleci tavırlarınız yüzünden yanlış yapabilirsiniz. Bu konuda daha temkinli olmanız gerekiyor. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal gelgitleriniz olabilir. Tereddütlüsünüz ve karar vermede zorlanmalar yaşayabilirsiniz. Üstün güçlere sahip ve sağduyulusunuz. Adınız size ciddi, düşünceli, zeki, verimli, iş odaklı bir kişilik veriyor. Kendi kararlarınızı veren birisiniz ve kimseden etkilenmezsiniz. Başkalarının otoritesinden, müdahalesinden bağımsız ve özgür olmak istersiniz.
Aşırı hırslı değilsiniz. Bunun yerine sadece sorumluluklarınızı yerine getirmek için yeterli olan istikrarlı yerleşik koşulları aramayı tercih ediyorsunuz. Başkalarıyla olan ilişkilerinizde oldukça ciddi olmaya ve onların gördüğü mizahı görmemeye ya da kendiliğinden tepki vermeye meyillisiniz. Olumlu tutumunuz ve bakış açınız başkalarına iradenizi dayattığınızı ve hatta işlerine müdahale ettiğinizi hissettirebilir. Orhan ve Eren isminizin ortak özellikleri: aktif ve enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlü sayılırsınız. Yaşama sevinciniz var. Çok inançlısınız ve yüksek amaçlarınız fazla. Derin ruh dünyasına sahipsiniz. Görevinizin bilincindesiniz. Yetenekli, sadakatli, tutkulu ve şifacısınız. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Zaman zaman sakinlik, sessizlik, durgunluk, dinginlik ve yalnız kalmak isteyebilirsiniz. Açık havada bir deniz kenarında olmak sizi ruhen rahatlatır. Kaybolan özelliklerinizde sürekli bir arayış içine girebilir, şüphe ve güvensizlik duyabilir, özgüveninizi kaybedebilir, aşırı duygusal olabilir ve gerçekleşmesi zor hayaller kurabilirsiniz. Objektif bir kişiliğe sahipsiniz. Olayları çarpıtmadan olduğu gibi yansıtma eğilimindesiniz. Yalan konuşmayı pek beceremezsiniz. Bu yönünüz sizi çevrenizdeki insanlara karşı güvenilir yapabilir. Hayatın maddi anlamına önem veriyorsunuz. Her konuda daha iyi bir yaşam standardı arzularsınız. Oldukça idealist, merhametli, yardımsever, anlayışlı, koruyucu, empati yapabilen, saygı ve şükran duyabilen bir yapıdasınız. Çevrenizdeki insanların sorunlarına çare bulmak için elinizden geldiğince gayret gösterirsiniz. Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, saati ve yeri, kan grubu bilgilerini isimanalizci@gmail.com adresimizden bize yazarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve isim verme rehberi videomuzu kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Sizler için hizmet veren kanalımızın büyük bir aileye dönüşebilmesini sağlayabilmek için kanalımıza abone olmanızı, bildirim butonunu açmanızı ve videolarımızı beğenmenizi önemle rica ediyoruz. Ayrıca spor kulüplerine takım ruhu ve motivasyon oluşturmak, hocaların mevki eşleştirmelerini doğru yapabilmelerini sağlamak için kadro ve transfer uyum analizleri, takımın enerjisini, fiziksel gücünü, motivasyonunu yükseltmek, ruhsal yapısını düzeltmek amacıyla formaların ışık, renk ve leke kullanımının enerji çakralarına göre düzenlenmesi konularında sezonluk teknik danışmanlık hizmeti vermekteyiz.